Microsoft bulut hizmetleri kullanan önemli bir firmanın IT bölümündeyiz. İşte Sinan. Sinan işini seven, başarılı bir IT çalışanı. Bulut servislerine ait lisans yönetimleri, faturaları, güvenlik testleri ve diğer pek çok işle ilgileniyor. Tüm günü hatta gecesi bile ofiste geçen Sinan, bitirmesi gereken işlere bir türlü yetişemiyordu. Bulut hizmetlerini verimli kullanamıyor ve ihtiyacından fazlasını ödüyordu. Uzun ve stresli gecelerden sonra Sinan, Microsoft bulut çözümleri sağlayıcısı Makronet'in MyAdmin çözümüyle tanıştı. MyAdmin sağladığı çözümlerle Sinan'ın hayatını kolaylaştırdı. Sinan tek bir portal üzerinden Office 365 lisanslarını, Azure ve hizmetlerini yönetti, bölgelere göre faturaları ayırabildi, maliyetleri günlük kullanıma göre optimize etti. Böylece Sinan da patronu da rahat bir nefes aldı. Ayrıca MyAdmin üzerinden kişisel verilerin korunması kanunu uyumluluk testlerini tamamladı, firması için yol haritası çıkardı. Siz de Makronet güvencesi altında MyAdmin'i kullanmaya başlayın, Microsoft bulut çözümleri konusunda dijital dönüşümünüzü tamamlayın. MyAdmin, firmanızın bulut yönetim portalı.